Selamun aleyküm güzel yurdumun güzel insanları. Algı operasyonları milletimizi düşünemez, gerçekleri göremez hale getirdi. Öyle algı oluşturuluyor ki her gün eriyen ekonomik sistem, alım gücü, insanların emeğinin karşılığının her gün erimesi mevcut hükümet tarafından insanlara bir lütufmuş gibi lanse ediliyor. Oysa ki her gün ekonomi daha da kötü hale gidiyor. Burada felaket tellallığı yapma niyetinde değiliz. Amacımız hakikatleri ortaya koymak. Ve bunu da maalesef alnı secdeli, elinde kitabı, Kur'an-ı Kerim'i düşürmeyen, Allah lafzını ağzından düşürmeyen ve kendisini Müslüman olarak tanıtan insanlar tarafından geniş kitleler aldatılıyor. Yeni asgari ücret açıklandı. 16 Aralık saat 15 civarında Cumhurbaşkanı, AKP Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından asgari ücret 4253 TL olarak açıklandı. %50 zam ile son 50 yılın en büyük zammı gerçekleştirdi denildi. Oysa ki ortada zam falan yok. Bugün, dün açıklanan asgari ücret bir sene önceki 2825 liranın alım gücüne denk değil. 16 Aralık, yani Ocak itibariyle diyelim, 2021 Ocak ayında, sene başında 2825 liranın değeri 6.40 gram altındı. 6.40 gram altına tekabül ediyordu bir asgari ücretlinin Ocak ayında almış olduğu 2825 lira. Bugün geldiğimiz noktada açıklanan 4253 lirayla açıklandığı gün 4.75 gram altın alınıyordu. Daha 24 saat olmadı, işte saat 15'te açıklamışlardı. Yani 22 saatte. Bugün bir daha baktım. 4253 TL'nin alım gücü altın değerinde 4.27 grama düştü. Değerli Müslümanlar, güzel insanlar, yurdumun insanları, 2825 lira ile bir sene önce 6.40 gram altın alınabilirken bugün 4.27 gram altın alınabiliyor. 2.13 gram paramızın, yani asgari ücretlinin emeğinin karşılığı 2.13 gram bir senede eridi. Ve insanlar bunu bir lütuf olarak algılıyorlar. Büyük bir zam olarak algılıyorlar. Bugün 936 54 liraya çıktı gram altının fiyatı. 2 gram ne yapar? 1800. Yani yaklaşık 2000 lira, yani 4253 TL zamın bir sene önceki 2825 liraya oranla 2000 lira daha az alım gücüne sahip. Ya işte algı böyle bir şey. Ve Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle ne diyor? Siz kendinizi düzeltmedikçe Allah sizin durumunuzu düzeltmez. Bizim bu şekilde yalanlara kanacak saflığımız olduğu müddetçe, insanları Allah ile aldatanları doğru tanıyamadığımız müddetçe daha çok bunalımlar, sıkıntılar yaşarız da halimize acıyan olmaz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.